Yaygınlaşıyor. Ne var sosyal beceri eğitim programlarının özelliği ne? Mutlaka yapılandırılmış olmalı, mutlaka grup formatında olmalı, mutlaka ebeveyn katılımı olmalı. Ve şunu görüyoruz, eğer oturum süresi uzuyorsa, yani ne kadar uzunsa oturumlar sayısı, kısa programlar etki etmiyor. Ama 12'den sonra, 18'den sonra, 24'ten sonra, 24 oturum programlar daha artık kalıcı etki ediyorlar. Bu çok önemli bir gözden geçirme, yapılmış çalışmaları analiz ediyorlar ve şurada görüyorsunuz etki büyüklüğü. Yani grup katılımı, grup şeklinde ebeveyn katılımı ve uzun süreli programlarda etki büyüklüğü 0,85. Bu yüksek bir rakam. Yani şunu söyleyebiliriz, eğer az önce söylediğim özelliklere sahipse program gerçekten etkili bir sonuç ortaya çıkarıyor. Biraz kontaktan bahsedelim. Bizim yeni, ne diyelim, bebeğimiz diyelim. Son bir yıldır üzerinde çalıştığım bir program bu. İsveç kaynaklı. Bunu bir yıl önce Türkiye eğitimini verdiler onlar, sağ olsunlar. Karolinska Enstitüsü'nden bir 15-20 kişilik bir çekirdek gruba ve giderek yaygınlaşıyor. Almanya'da ilk başlamış. Sonra Sven İsveç'e geçince İsveç'te, İspanya'da, şimdi Avustralya'da bir yıl, iki yıldır yoğun kullanılıyor ve şimdi de Türkiye'ye aldık. İki manual'ı var, iki tane kitabı var. Bir çocuk versiyonu ve ergen versiyonu var. İki farklı kitap. Çocuk versiyonunda seanslar 60 dakika, ergen versiyonunda 90 dakika. Her ikisinde de ebeveynler katılıyor programa. İki eğitmen olmak mecburiyetinde, çünkü canlandırmalar için iki eğitmene ihtiyacımız var. Aynı yapıda, az önce bahsettiğim yapıda önce anlatılıyor, sonra çocuklar gözlüyorlar, sonra kendileri aktive olup harekete geçiyorlar ve bu el kitapları sayesinde de bilişsel ve duygusal notlarını alıyorlar. Dediğim gibi uzun oturum, bir 12 oturumluk versiyonu var, bir 24 oturumluk versiyonu var. Uzun oturum daha etkili. Ama şunu söylemek lazım, ailelere bunu çok iyi izah etmek lazım. Hiçbir eğitim programında, otizme yönelik hiçbir eğitim programında amacımız çocuğu değiştirmek değil. Çocuğu normalleştirmek değil. Ben hep anlatırım, eğer otizm dünyamıza uğramasaydı şu an biz taş devrinde yaşıyor olacaktık. Bütün bilimsel buluşlar, hayatımıza değer katan şeyler otistik beyin sayesinde ortaya çıkan şeyler. Örneğin takvim. Yani takvim olayı bir otizmle alakalı bir durum, sistematikleştirmeyle alakalı bir durum. Amacımız normalleştirme değil, amacımız baş etme becerilerini kazandırma, bireyi zenginleştirme.
Hep aynı akış var. Önce bir açılış, geçen haftayı nasıl geçirdiniz, neler vardı. Sonra ev ödevlerinin kontrolü, sonra o haftanın konusu, grup tartışması, grup oyunu, sosyal beceriyi arttırmaya yönelik. Sonra özellikle 6. haftadan sonra bir grup etkinliği, işte sinemaya gitme, kafeye gitme. Biz bunu yapamıyoruz pandemiden dolayı. Daha sonra ev ödevinin verilmesi ve kapanış. Bu hafta neler gördük, neler öğrendik, ne iyiydi, ne daha iyi olabilirdi. Hep söylüyorum, özellikle otizmle ilgili çalışırken seansın çok yapılandırılmış olması lazım. Seans yapılandırılmışsa çok rahat ediyorlar. Ve hatta işte başlarken o günkü programı vermek de iyi oluyor. Bugün ne yapacağız sorusu çok geliyor. Bugün ne çalışacağız? Bugünkü oyun ne? Bugünkü konu ne? O yüzden bir takvim verilmesi. Grup kuralları çok önemli. Her hafta grup kurallarının hatırlatılması gerekiyor. Diğer yaptığımız işte dikkat eksikliği gruplarında ya da kaygı gruplarında ben bunu bu kadar gerekli olduğunu görmüyorum ama spektrumdaki çocuklarla çalışırken çünkü kuralları seviyorlar. O yüzden de kuralların her hafta hatırlatılması önemli. Üç tane manual var. Bir ebeveyn manual'ı, bir çocuk kitabı, bir de terapist kitabı. Ve her hafta ne yapılacağı basamak basamak yazıyor kitapta. Yani çok herkesin uygulayabileceği bir program. Çok böyle bir eğitime gerek yok. Öğretmenler, sosyal hizmet uzmanları bunu uyguluyor zaten. Ve içerik değişse de sistem aynı. Mesela bir örnek ben buraya getirdim. Tartışma. Şimdi burada iki şey öğreniyorlar çocuklar. Bir, tartışma nasıl yapılır? Yani fikir nasıl ifade edilir? Hadi şimdi grup kurallarımızı belirleyelim beraber. Orada söz alma, fikir beyan etme. İki, bir ortama da girdiğimizde mutlaka kurallar olur. Ondan sonra bunu beraber yazıyoruz. Sonra bir şeyimiz var, tahtamız var. Oraya bunları teker teker geçiriyoruz. Ve böylece kendileri de aktif bir şekilde hem sosyal beceri öğrenimi yapmış oluyorlar, söz alarak, hem de bir ortamda kurallar nasıl belirlenir onu görüyorlar. Ya da başka bir konu, konuşma nasıl başlatılır? Bu onların kitabından bir sayfa. Bunu kendileri çalışıyor. Oraya notlarını yazıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlık nedir, tanışma nasıl olunur, bir tartışma olduğu zaman bu nasıl çözülür? Bununla ilgili bilgi ediniyorlar. Sonra da bunu uyguluyorlar. Ya da en çok karşılaştıkları şey lise grubunda özellikle alay etme.
dalga geçilme, zorbalığa uğrama, mizah, bunlar karşısında nasıl davranmaları gerekiyor? Her konunun burada gördüğünüz gibi sayfada yeri var. Bununla ilgili not alıyorlar. Çünkü not almak önemli, unutuluyor. Buna ilerleyen zamanlarda 3 ay sonra, 6 ay sonra da bakma şansları var. Duygu yönetimi çok önemli, çok önemli. Her yaptıkları alıştırmadan sonra işte o haftanın alıştırması ne? Birini telefonla aramak mesela. Ve ona merhaba demek. İşte o sırada neler hissetti, neler oldu, problem çözme becerilerini de kazandırmak açısından hem düşüncelerini hem duygularını tanımak. Çünkü duygu tanımada zorlanıyorlar, problem çözmede de zorlanıyorlar. Her hafta bir oyunumuz var, sosyal beceri oyunu. Mesela şeyi bilirsiniz, hırsız polis. Göze bakarak oynanan bir oyun. Bunun benzeri var burada. Bir ebe dışarı çıkıyor. Grup üyelerinden bir tanesine bir nesne saklaması isteniyor ve diğer üyeler ebeye sadece bakışlarıyla kimde olduğunu söylüyor. Bu tam bir göz oyunu. Göz temasını arttırıcı. Burada mesela kulaktan kulağa oynuyoruz. Bu da bir sosyal oyun. Her hafta bir sosyal oyunumuz var. Böylece hem eğitim eğlenceli bir hale geliyor, hem de sosyalleşme açısından, sosyal becerilerini arttırma açısından bir fırsat oluyor. Şimdi açıkçası biz maalesef yetiştiremedik. Ben yetiştiririm diye düşünüyordum ilk verilerimizi buraya ama Sven'in verilerini kullanacağım. Türkiye verisi yok elimizde. Sven'in, şimdi dünyada sosyal beceri eğitimiyle ilgili iki grubu kontrol eden iki tane program var. Yani bir gruba normal eğitim vermişler her zamanki gibi, bir gruba sosyal beceri eğitim vermişler ve aradaki farka bakmışlar. Bu çok kıymetli. Şimdi buraya bakalım. Sosyal beceri eğitimi verdiklerinde çocuğun sosyal becerisi artmış. İşe yarıyor yani. Ama daha ilginç olanı ne? Eğitimden sonra etki devam ediyor. Bu çok önemli. Yani eskiye geri dönmüyor. Alınan fayda devam ediyor. Kimler daha çok fayda görüyor? Ben de aynı kanaatteyim. Kızlar daha çok fayda görüyor. Erkekler, kızlar. Kimler daha çok fayda görüyor? Ergenler, çocuklar. Yani erkek cinsiyet ve çocuk cinsiyette sosyal beceriye ihtiyaç daha az. Farkındalık daha az. Ama özellikle kızlar ki şöyle bir bilgi vereyim. Benim Ergenlik döneminde gelip, depresyonla gelip altında esasında ciddi bir sosyal beceri eksikliği ya da spektrumla ilgili belirtiler olan gördüğüm çok çocuk oluyor. Çünkü kızlar atlanıyor ve kızlar atlandığı için erken yaşlarda eğitim sürecinden mahrum kalıyorlar ve bu grup daha çok ergenlik zamanında geliyor. Ve böyle bir eğitime daha daha açık oluyorlar, daha istekli oluyorlar ve daha çok fayda görüyorlar.